Evet, yine mükemmel bir tripod oluşturdum. Düzenek kurdum oraya. Tripod var. Tripod kısa. Altında iki tane supplement var. Umarım düşmez. Sabah hiçbir şey çekmedim bu sefer. Çünkü yine aynı şeylerde çok da fazla konuşacak şeyim yoktu. Elim yüzüm aşırı dağınıktı. Yine bir öğün yaptım. Bugün sınırsız pizzaya gideceğiz. Antrenman sonu. Neden? Bilmiyorum, canımız istiyor. Artmayan bench press'e sınırsız pizza müdahalesi yapacağız. Ne kadar yiyebilirim bilmiyorum. Neyse, süreç şöyle gidiyor. Kilom her hafta artıyor. Her hafta bir kilo alıyorum kesin. Yani 3 hafta oldu ama alıyorum bayağı. Bir kilodan fazla alıyorum. Yani 6 kilo aldım kilo ortalamasına bakarsak. Bugün bayağı fazla çıktı. 1 kilo falan fazla çıktı. Hatlarım kapanıyor ama antrenmanlarda da artış var yani, yok değil. Görüntü bayağı büyüyor. Kıyafetlerden de anlıyorum. Şimdi kahve içeceğim yine her zamanki gibi. 25 gram falan. Belki bugün pre-workout içerim. Belki içmem. Bilmiyorum söylemiş miydim ama pre-workout kullanmayı bıraktım. Bir süredir böyle ilerliyorum diyetten sonra. Sabah 77,1 çıktım. 77,1 diyet 70,2 idi en düşük gördüğüm kilo. Hatta bozduktan sonra gördüğüm kiloydu. Aslında fazla bir kilo aldım ama hemen hemen 4 hafta olacak 2 gün sonra. Şu an güzel gidiyor açıkçası. 1,5 saat sonra falan antrenmanda olacağım. Kahveyi önce içiyorum bayağı. İyice sindirip ondan sonra giriyorum. Bugün bench press yapacağım. Hiç birinci itiş gününü çekmedim. Sindirim problemini de çözdüm ama pirinç yemiyorum. Yani her gün ekmek yiyorum. Bu tabii birazcık formu bozuyordur ama en azından günlük 2 defa en az. Çoğu zaman 3 tuvalete çıkıyorum. Bu da gayet optimal, güzel. Pirinç yiyip karnımın şiş gezdiğim bir dönem oldu böyle 2 hafta, bir hafta falan özellikle. Gerçekten aşırı rahatsız edici. Form da güzel olmuyor. Formu geçtim, o hissiyat çok berbat. Hasta gibisiniz yani. Sanırım haftaya salı günü kan testi vereceğim. Yani kan testi vereceğim. Sanırım haftaya salı günü. Tarihi acaba nasıl çıkacak? Ben de merak ediyorum sonuçlar. Koruyucular diyelim. Baskılayıcıların dozunu belirleyeceğim. Ya aynısından devam edeceğim ya da arttırıp azaltacağım. Umarım sağlığımız da yerindedir. Evet arkadaşlar, arka kamerayı kullanmaya karar verdim. Aslında daha kaliteli çeker arka kamera da nasıl gözüktüğümü şu an bilmiyorum. O yüzden genelde hep ön kamerayla çekiyorum. Sizce bu çok önemli mi? Bunu da yazarsanız sevinirim. Muhtemelen önemli diyeceksiniz. Çünkü adamlar o kadar kameraya para veriyor. Biz önü yerine arkasını bile kullanmaya üşeniyoruz. Birinci bardağı içtim. Birazdan ikinci bardağı içeceğim.
Bugün pre-workout alsam mı almasam mı? Zaten pre-workout'un içindeki bir tek kafeinden eksik kalıyorum. Yok, aslında diğer bileşenlerden de eksik kalıyorum. Ya pump açısından Citrulline, Hydro Prime, tuz zaten normal bir pre-workout'un içindekilerden bile daha etkili oluyor. İçeriği daha yüksek oluyor yani pump için özellikle. Ama odaklanma ve diğer performans için eksik kalıyordur. Çünkü pre-workout almıyorum yani. Bayağıdır almıyorum. Bir alasım var. En son aldığımda kötü yapıyordu benim. Bana girdiğimde böyle bir elim ayağım birbirine dolanıyordu. Ama böyle zaman zaman da kesip birden bir kullanınca güzel etki aldığım dönemler olmuştu. Şu an aslında kestim, bir eklesem güzel etki alacağım gibime geliyor. Sanırım deneyeceğim. Bugün yine sabah 30 dakika yürüyüşümü yaptım. 3K adım falan attım. Ufak bir markete baktım. Glifer aldım eczaneden. Bugün cheat meal yapacağım için evde bitmişti. Bir tane ya da iki tane cheat meal'dan önce kullanacağım. Çok yiyeceğiz ya. Sınırsız pizzada bayağı yiyeceğimi düşünüyorum açıkçası. Bayağı da kalori almış olacağız. Yani bugünden sonra liftlerim artmazsa bu hafta demek ki sorun kaloriden değil. <laughs> Yağlanarak ödemiş olacağım bunun bedelini. Neyse, problem yok. Umarım güzel çekiyordur şu an. Görüşürüz. Ne oldu?
Harbiden öldüreceğim lan.
Neden geç geldin?
Vallahi öldüreceğim birini. Bak bu videolara çıkacak, kayıtlara alınacak.
Evet. Evet.
Yemin ederim bir gün haberlere falan düşersen bu videoyu paylaşırsınız. Ben öldüreceğim birini. Kafaya koydum yani.
35 plaka.
Bu kadar geri zekalı bir yerde olamaz. Bir şehirde bu kadar geri zekalı olamaz yani. Amına.
Bench day.
Bu tarafta çok
Bu lavuk bizi fena modlayacak biliyor musun?
çok düşük karbonhidrat aldım. Kendime de çok güvenmiyorum.
Natural valla. Oğlum sıfır karbon gözünü yiyeyim ya. Sıfır karp yapıyor. Tamam.
Oğlum bir yamuk durdu amına.
Ben bugün arttırırım. Bugün çok iyi hissediyorum kendimi. Çok iyi. Bas. Çok iyi, çok iyi.
Bas lan. Gel. Hadi son. Bas amına koyayım. Bas lan. 8 gelmezse götünü ulaş.
Soyunuyor lan, ne oluyor? Fuck. Arkadaşım biri fena ya. Normalde nasıl duruyor? Oğlum bu ne?
Bu ne amına koyayım?
Kanka ben seninle özel video çekeceğim bir de ya. Sınırsız pizza. Kırmızı ışık da seksi yapıyor ya.
Şuradan bir yerden.
Arkadaşlar başladık sinemana.
Buradan. Ondan almadım ben mesela.
Ben çok fena şişeceğim biliyor musun? Arkadaşlar kazandibiyle kan şekerini spike ettirip daha fazla yemeye çalışacağım.
<laughs>
Oğlum yenmiyor ki ben bunu. 6 dilim aldım. Ulaş'ın önüne geçmeye çalışacağım.
Geçemezsin, imkansız.
Biz şu an buraya yenmeye çalışıyoruz.
Afiyet olsun ya.
Oldu dayı oldu. Biraz öne eğilelim.
Yok. Bekleyeceğim ama seni hadi.
Ben şu an öne geçiyorum hepsini yersem.
O zaman beklemeyeceğim değil mi?
İşte bir tane vereyim.
Ketçapla balık gibi oluyor. Yemem onu. Alacağım oğlum daha.
Bu arada bir şey diyeyim. O zaman kaç yaptığımızı sayalım.
Ben sayıyorum zaten şu an.
Sen kaçtasın?
Bu 10 benim.
O zaman ben de 10 yedim ben.
Bu benim tam işte bu ikisini yersem 10.
Arkadaşlar ben 10 dilim yedim. O şu an 8 yedi.
Tam bu 10 işte.
Onu 10 yapacak. Ben de bir 6 dilim daha aldım. Zaten video sayıyorum ama.
Dalgayı versene bana ya. Hapı. Kan şekerim oynadı.
Kaç oldu? 19 oluyor da güzelinden yoktu. Birazdan alacağım.
Şöyle bir tarif uygulayacağım buna şimdi bak.
40 tane yiyorum dedi 10. da. Beni kandırmış. Arkadaşlar 19. dilimi yemiş olacağım. Bunların hepsini yiyeceğim. Şimdi ben hiç bakmayacağım formuma bir hafta. Bunun tadı güzel. Birazdan tatlı mı alsam? Ben bir gidip geliyorum.
Ben tatlıya başlarsam buradan geçmem.
Oğlum sen harbi çok az yiyormuşsun ya. Keşküldeyim ama. Keşkül aldım. Benim form çok kötü olacak ya. Yemesem mi ki? Daha fazla.
Ye. <clears throat> Sen 30'u gör hadi.
31'de bırakayım mı?
Yapabiliyorsan da.
Yapar mıyım?
Bence imkansız.
10 tane daha yemem gerekiyor. Şu an 21'deyim ben.
İmkansız.
31 yapamazsın diyorsun.
Yapamazsın. Hayatta yapamazsın. Bak gaza gel diye söylemiyorum şu an. Ben 3 tane tatlı patlatacağım şimdi. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Pislik herif.
Hayatımda ilk defa sınırsız bir şey yiyorum.
Bu arada sınırsız sushi olsa anasını sikerim de.
Onu bir 2000 liradan falan yaparlar ha.
Bir sıkıntı var evet. Ben bir 20'ye tamamlayacağım ve biraz gerimem lazım.
Oğlum sen 14'tesin.
6 tane alacağım geleceğim şimdi.
Senin 20 tane 20'ye tamamlaman benim 31 yapmamdan daha zor.
Emin misin? Sen 31 tane 10 tane alacaksan tabağına ben de 6 tane alacağım şimdi.
O 10 tane almam.
Niye?
Ama zamanla yaparım.
Biraz dinlensem.
Dinlensene. Dinlesene. Ha gelmedi ses.
Bu arada benim çok fena patlayacak sesli yapmam gerekiyor. Herkes döner bakar ben de şimdi.
Ben sessiz yapıyorum.
Ne bu? Kola mı?
Amına koyayım. Onu da ödemek için telefonu şey yapmam lazım kanka. Bence dokunmayayım. Bu ellerle telefona.
Dayanalım. Ben yanına 1,5'luk su patlatacağım en son.
Sen su alırsan sen al. Ben gideyim mi? Koktu biraz daha. Gel gidelim. Gel gidelim güzel.
Ne yapayım sen söyle bana.
Oğlum al.
Devam edeyim mi?
Ha devam et oğlum.
Sıkıştım ama
2 2 al kanka. 2 2 al.
tuvalete gireyim mi ya?
Gözlerim kapkara, içim kasvet.
Yarım saatte Aynen öyle. Yarım saatte 34 yemiş.
Arkadaşlar 4 dilim daha aldım.
Bunları yersem 25. Bak bu arada yemin ederim şu an böyle boş yapmıyorum. Ayağa kalkınca bir normal dönüyor midem. Yani tok mu oluyorum denir. Yok, aç oluyorum.
Ben araya bir tatlı patlatacağım şimdi. O dürümün sonra devam edeceğim.
Benim baştaki tatlı mı beni böyle yaptı?
Olabilir. Spike ettirdin ya kan şekerini. Ondan mı acaba?
Şu an zevkini yemeyi bıraktım, yemin ederim. Bu zamana kadar zevkine yiyorum. Oy, bundan sonra kusabilirim ha.
Bu kaç?
25. Tamam ya. Çok hızlı yedim ama. Bak 25 dakika olmuş. 25 dakikada 25 dilim pizza yedim. Ondan. Oha. Kanka bunu da yersem 25 dakikada 25 dilim ediyor. Bir de git gel yaptık yani. İşte demek ki ben bu yüzden kapanıyorum.
Nasıl ya?
Çok yiyorum ama.
20 tamamlayacağım, görürsün bak.
Sen 20 tamamlarsan ben 31 yaparım. Senin 4 yemem benim şu an 6 dilim yemem gerekiyor bu arada.
Tamam, benim 4 yemem için.
31 dilim yapamazsın dedim de 6 dilim yerim ben bu arada hala. Arkadaşlar 25 dilimi tamamladım. Ya belki sesim gelmiyordur. Şu an konuşayım biraz. 25 dilimi tamamladım. Yani 22-23 dilime kadar özellikle gerçekten zevkine yedim böyle. Biraz hızlı yemeye çalıştım sadece. Yani tadı güzel değil aslında. Çok fazla güzel bir pizza değil ama yine yeniyor. 20 dilime kadar falan bayağı lezzetli bir şekilde yedim. Sadece hızlı yemeye çalıştım. Onu evde yesem böyle yavaş yerdim. Şu an 28 dakika olmuş. Yine 25 dakika devam edecek. Bundan sonrası biraz yavaş yiyeceğiz. Aslında 31 dilime tamamlamak gibi bir hedefim var. Hedefim var ama bakacağız. 31 dilim pizza yedim diye video atsam güzel olur herhalde. Biraz gazım vardı. Bunu da çözdüm gibi. Sabah metformin attım. Bunları yedikten sonra bir tane atarım. Şu an atmak istemiyorum. Midem iyi değil. İyi yedik ama ya. İki tane de bu arada. Bir tane kazandım, bir tane de keşkül yedim. Kanka alalım mı? Arkadaş biraz gaz şey yaptı. <clears throat> Arkadaşlar 26-27 yiyeceğim şimdi. Bir tane de sütlaç aldım. Bu benim 3. tatlım oluyor. İlk önce tatlıyı mı yesem? Yok. Üstüne yiyeyim tatlıyı. Bu tatlıyı hak etmem lazım ilk önce.
Ben tatlıya geçiş yapacağım şimdi.
Ben sen onu yiyene kadar yerim herhalde ikisini. Biraz dinlendim çünkü.
Arkadaşlar şimdi biz insülin kullansaydık bunu daha güzel bir şekilde taşıyabilecektik. Midemiz de rahatlayacaktı. Bunu bu şekilde yapmak sağlıksız bir şey. Yani arkadaşlar az önce telefon kapandı. Daha doğrusu saklama alanı doldu. Daha hala var. Bir 20 dakikamız falan var. Birazcık daha dinlenip yiyeceğiz. Benim son 4 dilim sonra 31 dilimi tamamlamış oluyorum. 27 dilim yedim. Ulaş da 18 yedi, 20'ye tamamlayacak. Ben sütlaçın yarısını yedim bu arada. Şey oluyor sütlaç yerken. Harbi tuna tavası diyor böyle. Böyle ayrı bir yere gidiyor diye tatlılar. Tadı güzel. Anladın mı? Yiyesim var şu an.
Tatlıya benim yerim var zaten şu an. Tatlı yiyeceğim.
Benim şu an bayağı yerim var. 10 tane var yerim aslında bundan yesem ben. Oğlum çok yağlanacağız ya. Arkadaşlar şöyle. Kaçıncı dilim?
Bu 19.
Ben de 28 mi?
19'a devam.
28-29. Mantarlı seviyorsun demek ha?
Ben mantar severim genelde.
Ben de severim normalde de. Ben mantarlı da en çok altılı yediğim var ya. Onun hepsi mantarlıydı galiba. Yok lan. Şeydi o.
Sucukluydu o ya.
Her bok vardı onda. Şöyle durduğumuzda büyüğüz. Böyle yattığımızda küçüğüz. Benden bu kadar. İki tane daha yerim zorlasam da kusmak istemiyorum. Böyle bir kötü geliyor. Tadında bırakmak istiyorum yani. Oh, siktir çok kötü lan. Form bitti. Yarın diyet. Suratım yarın bir şişecek var ya. Böyle bir şişiklik yok.
Haftaya.
Ya bu arada kalorisini ben hesapladım. Kafadan yani. 4500, 750 daha kaç yapıyor? 5250.
5250.
5 tanesi de 150 çarpı 5 kaç yapıyor? 750.
750.
5250 miydi? Evet.
5250.
6000 kalori yedim galiba yanlışlıkla. Tek önünde. Normalde 3 günde yiyorum ben. 2 günde yiyorum bu kaloriyi. Amına koyayım.
Söylemem lazım.
İndireyim dayı, sikerim ama. Bakma kadın yoksa.
Görüyor musun damarı? Şey fenasal damarların çıkmış.
Arkadaşlar bu damarlar çıktı ama bu damarları bir daha göremeyebilirim bundan sonra.
Biz birazcık yürüyüş yapacağız.
Çavuş. Çavuş çalışıyor. Şuradan ben bir su alayım ya.
Vallahi ben mi alsam ha?
Ben büyük su alacağım kendime.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kardiyo. Muhtemelen yarın kaç kilo çıktığımda belki videoya çekerim. Bu sabah 77 idi.